Hatta istiyorsan evlenelim. Yani belki bakarsın bu herkes için daha iyi olur.
İlişkimizin iması bile nelere mal oldu görmüyor musun? Durum böyleyken olmaz. Babam benim yüzümden hapse girerken ben seninle nasıl evlenebilirim?
Gülru, lütfen böyle düşünme. Bu senin suçun değil. Kimsenin suçu değil.
Babaanne ne diyorsun ya? Baya baya öldürmüş mü? Babaanne şaka yapmıyorsun değil mi?
Ay bu işin şakası olur mu Taner? Sen şu bahçıvanın kızıyla ilişki kurmasaydın, Gülru denen kız da Ömer'e o kadar yaklaşma fırsatını bulamayacaktı. Bir hata nelere mal oluyor, görüyor musun?
Babaanne yargılamaya bayılıyorsun değil mi sen? Ha?
Alo.
Alo. Çiçek, ben olanları şimdi öğrendim.
Kim arıyor? Gülru mu?
Yok okuldan arkadaşım. Şeyi biliyor, babam biliyor da.
Mesude, kızım içim kıyıldı benim ya. Yok mu şöyle atıştıracak bir şeyler?
Ay ben seni doyuramadım ya Yener. Yürü.
Bir dakika. Evet.
Sen müsait değilsin galiba. Ben çok üzüldüğümü söylemek için aradım. Ben babanı gördüm yani öyle birisini öldürebilecek bir adam değil o.
Babam sineği bile öldüremez, öldürmez. Adam düştü, başını çarptı, öyle gitti. Anladın mı şimdi?
Anladım, tamam, bana niye kızıyorsun Çiçek?
Ya sinirlerim çok bozuk, tamam mı? Ya babamı tutukladılar. Babam dayanamaz buna. Önce annemi kaybettim. Şimdi de babamı Ben çok kötüyüm.
Ya Çiçek, ben gerçekten çok üzgünüm. Yapabileceğim bir şey var mı? Gerçekten her ne olursa.
Düşündüğün için sağ ol. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Arkadaşım yapabileceğim bir şey var mı diye sordu da.
Hı hı.
Gülru, sen orada acı çekerken ben böyle hiçbir şey yapmadan duramam. Lütfen söyle. Senin için her şeyi yapmaya hazırım ben.
Ben hiçbir şey istemiyorum senden. Sevginden başka hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Babam benim hakkımda hep yanlış şeyler düşünüyor. Yani anlasana, bu ilişki bir şekilde resmiyete kavuşmadığı sürece bu sorunlar hep böyle devam edecek.
Ömer imkansız bu. Şu an böyle şeyler olmuşken ben yapamam.
Peki ne yapacağız Gülru? Yani beni sürekli durduruyorsun. Babanla konuşmama izin vermiyorsun. Ne yapabilirim senin için o zaman?
Bekleyeceğiz sadece.
Bekleyeceğiz. Gülru, hiçbir şey yapmama izin vermiyorsun. Bari en azından yani baban içeriden çıkana kadar size maddi anlamda destek vermeme izin ver.
Asla böyle bir şey söylememiş ol.
Ya neden? Sen benim canımsın.
Ömer lütfen bunu konuşmayalım. Ben kendimi kötü hissediyorum. Efendim Çiçek. Tamam canım, geliyorum birazdan. Benim kalkmam lazım. Evden bekliyorlar.
Bırakayım ben seni.
Yok yani ben tek başıma gideyim. Birlikte görünmesek daha iyi. Herkesin gözü üstümüzde. Ömer, aslında biz bir süre görüşmesek daha iyi olacak sanki.
Gülfem Hanım. Bakın hiçbir şey yemediniz. Kahve midenizi rahatsız etmesin.
Ömer. Tabii, tabii gelebilirsin. Görüşürüz.
Gülfem Hanım, lütfen soru sorduğum için bana kızmayın. Onlar müştemilatta kalacaklar mı hala? Hayır, ya ben sizin için endişeliyim.
Hele şu gece bir geçsin Halide. Şoklarını atlatsınlar. Yarına bakacağım.
Kim bilir ne yapıyordur babam şimdi. Avukat içeride ilaçlarını temin ederler dedi ama...
Ah babam ya. Canım babam.
Kaç kere söyledim Gülru. Kaç kere söyledim sana şu adamdan uzak dur diye.
Nereye kaçıyorsun?
Bırak kolumu.
Sen Ömer Bey'le aşk yaşıyorsun diye biz sokağa atılacağız. Beyimiz köşkünde sefa sürüyor. Hadi ara, ara. Adamsa yardım etsin bize.
Sen ne utanmazsın ya. Ne zannediyorsun beni? Neyim ben?
Gülru, bana namus kumkumalığı yapma. Yemezler. Sen de az değilmişsin. Öyle masum ayaklarına yatma bana.
Yonca! Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya babam içeride kim bilir ne halde. Kenetlenmemiz gerekirken siz neyin kavgasını veriyorsunuz?
Ömer, iyi ki aradın. Ben de bunu almıştım.
Biraz konuşmak istiyordum seninle.
İyi, otursana canım.
Sana teşekkür ederim. Salih Bey'e avukat göndermişsin.
Tabii gönderecektim. Salih Efendi bizim emektarımız. Yıllardır hizmetimizde.
Yani bu kadar sessiz, sakin, kendi halinde bir insan bunu nasıl yaptı ben anlayamadım.
Ah Ömerciğim, ben sana bunu daha önce de söylemiştim. Bizim dünyalarımız çok farklı. Onların dünyasında renk tonu yok. Her şeyi siyah beyaz görüyorlar. Bak Mert'e. Seni bıçakladı, kızı kaçırdı. O uysal Salih Efendi bile katil oldu.
Ya olay benim gözümün önünde oldu Gülfem. Yani bir kazaydı.
Tamam da adamcağız ölüme sebebiyet vermekten yargılanıyor. Kim bilir kaç yıl yer.
Ben de seninle bunu konuşmak istiyorum. Yani Salih Bey içerideyken kızların durumu ne olacak? Durum çok hassas. Yani kızlarından biri okuyor. İkisi işsiz. Mesude'nin durumu zaten ortada.
Benden ne istiyorsun Ömer?
Gülru benim yardım etmemi istemiyor. Senden ricam en azından Salih Bey'in durumu netleşene kadar kızları ortada bırakmaman. Ne gerekiyorsa ben karşılarım.